Üçgende kenarortay soru çözümünün ikinci bölümüne devam edelim. 17. soru. Evet, yine G ağırlık merkezi. Arkadaşlar, G ağırlık merkezi. Ve bu ABC üçgeni bir dik üçgen. Dik üçgende hipotenüsün kenar ortayı. Evet, bu önemli bir özellik. Bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay hipotenüsün yarısına eşit. Yani biz buna muhteşem üçlü diyorduk. Bu çok önemli bir özellik. Bunu da söylemiş olalım. Muhteşem üçlü diyoruz. Muhteşem üçlü olması 3 tane, oradaki 3 tane kenar ortayı, 3 tane kenarın doğru parçasının birbirine eşit olmasından kaynaklı. Burada dolayısıyla bura 15, bura 15 olduğu için burası da 15 olur. 15 de burada 2K'ya K diye parçalanır. Dolayısıyla 3K 15 ise K buradan 5'tir. X'e de 2K demiştik. 5 yazarsak 2 çarpı 5'ten X buradan 10 olur. 18. soru. Evet, G ağırlık merkezi. Dolayısıyla burada burası 10 sa burası 5 olur. Ağırlık merkezi olduğu için kenar ortaydır. Dolayısıyla burada 9 ise burada 9. Şimdi burası 15 oldu. Dolayısıyla 9, 12, 15 özel üçgeni. X buradan 12 olur. 19. soru. Evet, bir dik üçgen var. G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini uzatıyorum. Burası 18 ise, 36 ise buraya 18 18 böldü. Hipotenüse ait kenar ortayda hipotenüsün yarısına eşit. Dolayısıyla burası da 18 oldu. Dolayısıyla burası K, burası 2K dersek 3K 18 ise K buradan 6. X 2K olduğu için K yerine 6 yazarsam X buradan 12 olur. Evet, 20. soru yine bir dik üçgen. Dik üçgende kenar ortayı devam ettiriyorum. Burası 20 ise burası 10. Dolayısıyla burası 30 oldu. Kenar ortay hipotenüsü iki eşit parçaya böldü. Hipotenüse ait kenar ortay. Burası da 30. Burası da 30. Dolayısıyla buranın tamamı x'ti. X buradan 60 olur. Evet, 20. soru. Şimdi burası 20 20 verilmiş. Pardon, 21. soru. Bunu uzatıyorum. O zaman burası 20 ise burası 10 olur. 2'ye 1 oranı vardı.
Şimdi bu nokta E noktası diyelim biz buna. BE burası 30 olduğu için BE de 30'dur. Dolayısıyla buranın tamamı 38 olduğundan buraya 8 kaldı. 10 var, 8 var. X buradan 6 olur. Evet, 22. soru. G ağırlık merkezi. G ağırlık merkezi ise ABC üçgeninde burası 3 ise burası 6'dır. 6, 8, 10 üçgeninden X buradan 10 olur. 6, 8, 10 özel üçgeni. 23. soru yine G ağırlık merkezi. Burası 12, 16. 12, 16. O zaman BC 20. Ağırlık merkezini uzatıyorum. Ağırlık merkezini uzattığım zaman ağırlık merkezine kenar ortay oluyor. Şurası D noktası olsun. Burası buraya eşittir. 10, 10'dur. Hipotenüse ait kenar ortay olduğu için yine BGC üçgeninde. O zaman burası da 10'dur. Burası 10 ise X de buradan 10'un 2 katı 20 olur. 24. soru G ağırlık merkezi verilmiş. Burada BG 30 ise o zaman burası iki eşit parçaya bölünür. 15. Hipotenüse ait kenar ortay olduğundan bu uzunluk. Burası da 15. 15 olur. X buradan 30 olur. 25. soru. G yine ağırlık merkezi. Evet, burası 20 ise şurası 40. Burası 15 ise burası 30. Evet, 30, 40, burası 50 olur. Çünkü 3, 4, 5 dik üçgeni, özel üçgenin 3, 4, 5 dik üçgeninin katları 30, 40, 50. X 50 olur. 26. soru. Evet, G ağırlık merkezi. Evet, burası 12 ise burası 6. Burası 10 ise burası 5. Burada diklik var. Burası 90 derece ise o zaman şurası 90 derece. Şu dik üçgene dikkat edelim. Burada 5, 12, 13 üçgeni olur. AF 13 olur. 5, 12, 13 üçgeni oldu. Yeşil üçgen. Dolayısıyla X de buradan 13 olur. 27. soru. Şimdi G ağırlık merkezi ise o zaman G'de bu kenarın kenarı iki eşit parçaya böler. BE de bu kenarı iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla burada benzerlik vardır. Şu D, C, E ile B, C, A üçgenleri benzerdir. 1'e 2 benzerlik oranı var. Hatta burası da orta tabandır. Şu DE orta tabandır. Dolayısıyla X buradan 16 olmak zorunda. Ya da benzerlikten 1'e 2 deyip 1'in 2'ye oranı ya da K'nın 2K oranı 8'in X oranı dediğimiz zaman X buradan 16 olur. 28. soru. Evet, G ağırlık merkezi ise şunu uzattığımız zaman burası 2K'ya K olacak. Yani 2'ye, evet 2K'ya K, 2K'nın 3K'ya oranı 16'nın 16 artı X oranı dediğimiz zaman buradan K dalı sadeleştirdiğimiz zaman 2'nin 8 katı 16, 3'ün 8 katı 24 olacak burası. X buradan 8 olur. Bu soruyu daha pratik şöyle de düşünebiliriz. İşte 2K'ya K ise 16'ya direkt 8 de diyebilirdik. Bu da ikinci yol olsun. 29. soru. Evet, 29. soruda bir özellikten bahsedelim. Şöyle ki özelliğimiz. Evet, ABC üçgeninde kenar ortayları çizsek. Buranın kenar ortayı bu olsun. K diyelim biz buna. Buranın kenar ortayı bu olsun. Şuraya L diyelim. Bu kenar ortayı da M olsun. G ağırlık merkezi. Evet, şurada buraya eşit. Evet, burayı birleştirdiğimiz zaman şurada 3 parça var. 1, 2, 3. Bu 3 parça 3, 1, 2 ile orantılı. Yani 3K, K ve 2K şeklinde gider. Bu 3, 1, 2 sıralaması önemli. Yani X buradan X'in olduğu uzunluk 3K. Şurası K. Y'nin olduğu da 2K. O zaman K 4 ise X buradan 3K olduğu için K 4 ise 4 kere 3 12. Y de 2K olduğu için o da 4 kere 2 8. Yani 12 artı 8 cevap 20 yapar. Evet, 30. soru yine aynı az önceki özellik. Burası 3K, burası K, burası 2K. Dolayısıyla 3K 6 ise K buradan 2'dir. Yani Y 2 oldu. X de 2K olduğu için 2 yazarsak Y, X de buradan 4 olur. X artı Y dolayısıyla 6 olur.
Evet, 31. soru. G ağırlık merkezi ABC üçgeninde burası 12 ise o zaman E ile G arası 6 olmak zorunda. Öte yandan A ile G'yi birleştirdiğimiz zaman ABG üçgeninde burası E noktası bu kenarın kenarortayı, F noktası BG'nin kenarortayı. Dolayısıyla şuradaki H noktası ABG üçgeninde H ağırlık merkezi. H ağırlık merkezidir. Dolayısıyla burası, buraya 2K dersek burası K olur. Dolayısıyla 3K oradan 6 ya da daha doğrusu hiç 2K demeye gerek yok. 2x direkt diyelim. Burası x ise burası 2x. Dolayısıyla 3x 6 ise x buradan 2 olur. 32. soru. Evet, bir önceki soruya çok benziyor. GC'yi birleştirirsek o zaman BCG üçgeninde D noktası bu kenarın kenarortayı, orta noktası. F noktası buranın orta noktası. Burası 8 ise o zaman burası 16 olur. X buradan 16'dır. Evet. Kenar ortay ile ilgili soru çözümünün sonuna geldik. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.